Bakışın güneş gibi ısıtır içimizi. Gülüşün aydınlatır üzgün kalpleri anne. Elimizden şefkatle tutarsın her an bizi. Dünyaya geldiğimiz günden beri anne. En tatlı hatırası, en sevimli çağımın. Yüzünde gölgesi var gül yüzlü bayrağımın. Ana vatan diyorlar adına toprağımın. Sen vatanlaştırırsın bastığın yeri anne. Gözlerinde taptaze bir bahardır dört mevsim. Sevgi enginliğinde kim sana eş olur, kim? Ayağının altına sermiş cenneti Rabbim. Anne, büyük Allah'ın büyük eseri anne. Seni anmak bir başka tatlı. Seninle olmak bir rüya şaheseri. Ve ötesi. Ruhuma sindirdiğin öteler ötesi. Yaslasam dertli başımı dizlerine okşar mısın annem? Bir yandan da yavrum der misin bunca zaman sonra? Gömülecek toprağımın bile kirletildiği dünyadan kaçan bana, muhabbet kaynağı kalbinde bir yer verir misin annem? Al götür beni anne bu diyarlardan. Yüceler yücesi dergaha. Şefkatinin ummanında bir defa daha yıka da gönder beni. Çöz duygularımdaki karmakarışıklığı gözyaşlarınla. Seni sevmeyi unutturdular. Beni senden kopardılar annem. Seni nasıl sevmem gerektiğini öğrenemedim.
Ak saçlı başını alıp eline, kara hülyalara dal anneciğim. O titrek kalbini bahtın yeline, bir ince tüy gibi sal anneciğim. Sanma bir gün geçer bu karanlıklar. Zulmetin ardında yine zulmet var. Çocuklar hıçkırır, anneler ağlar. Yaşlı gözlerinle kal anneciğim. Gözlerin aksi bir derin hiçin, kanadın yayılmış çırpınmak için. Bu kış yolculuk var diyorsa için, beni de beraber al anneciğim. Seni aradım bitmez gecelerde. Koşacakken dur dedi gurbet. Günler uğradı akşamları kapıma, dediler sabret. Yıllarca bekledim. Boğuldum havuzunda sabrın annem. Şimdi sensiz, yapayalnız, çöl ortasında bir çiçek gibiyim. Söyler misin, çiçeğini kim sulayacak annem? Bir gün sılaya geldiğimde, bir şeyler sezersen halimde, hiç şaşmayasın anacığım. Başım koyup dizlerine, uzun uzun ağlayacağım. Bütün insanların yerine. Yığın yığın dert içinde ben. Yüzümde kıvrılmaya ahdetmiş yıllar. Oysa uçmalıydım mavi bulutların üstünde dualarınla annem. Oysa şimdi uçmak şöyle dursun, düz yolda yolu şaşırdım. Tutamadım sözünü. Ne olur, affet beni annem.